Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda çay ve kahvelerinizin yanına yakışacak güzel bir mandalinalı kurabiye yapıyoruz. Bir bardak yulaf ezmesini herhangi bir öğütücüde öğütelim. Ben smoothie blender'da öğütüyorum ama mutfak robotu ya da el blender'ı kullanabilirsiniz. Bir çay kaşığı tarçın ekleyelim. iki yemek kaşığı kuru üzüm ve bir yemek kaşığı Hindistan cevizini karıştırma kabımıza ekleyip karıştırıyoruz. Sağlıklı besleniyorsanız kanalımda birçok lezzetli ve doyurucu tarif bulacaksınız. Kilo vermenize yardım edecek. İki tane mandalinamız var. Mandalinaları soyuyoruz. Mandalinaları herhangi bir öğütücüyle püre haline getirelim. Ben smoothie blender kullanıyorum. El blenderıyla da rahat olur. Mutfak robotu da kullanabilirsiniz tabii ki. altmış mililitre yani bir su bardağın dörtte biri kadar su kullanıyoruz. Püre haline getirdiğimiz mandalinayı yulaflı karışımımıza ekliyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra on on beş dakika kadar dinlenmek, dinlenmeye bırakacağız. Yulaflar mandalina suyunu çekecek. Dinlenen karışımımızı artık tepsimize yerleştirebiliriz. Yuvarlak bir kalıp kullanıyorum. Hamurumuz kalıp kullanmak için e, ideal bir hamur değil ama ölçüsünün eşit olmasını sağlamak için kullanıyorum. Porsiyon kontrolü önemli sonuçta. Bütün hamurumuzu tepsiye koyduktan sonra yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında yirmi yirmi beş dakika kadar pişireceğiz. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenip abone olup bildirimleri açarsanız mutlu olurum. Desteğiniz benim için önemli. Teşekkür ederim. Kurabiyelerimiz pişti. Servis, servis esnasında bal kullanabilirsiniz. Tadı az gelebilir ilk baş, yeni başlıyorsanız sağlıklı beslenmeye.
Ara öğünlerinizde bu kurabiyelerden iki tanesini rahatlıkla tüketebilirsiniz. Videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Afiyet olsun der, sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın.